Hello, friend.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe tonlarında bir makyaj yapacağım. Pembe ve bir tık parıltılı. Başlıyorum.
Let's go.
Primer, fondöten, kapatıcı, göz farı, maskara, hapşırdım, kontür, allık,
Oh my God.
aydınlatıcı. Ben alıştım galiba bu şekilde sürmeye, hiç aynasız.
Yes?
Videonun dışında ben çok az parıltılı demiştim. Güneş sürekli batıp doğuyordu. Bulutlar sürekli güneşi kapatıp açıyordu. Doğru görüntüyü bulacağız galiba. Dudak kalemi, lip gloss, tekrar kapatıcı. Kamera kapalıyken sürdüm. Hmm, şey, galiba makyajım bitti. Sevdiniz umarım. Ben çok sevdim. Bir tık benim günlük makyajıma benziyor. Ama ben bu kadar hmm, ben bu kadar highlighter kullanmıyorum. Onun dışında yes, this. Makyajımı tamamladım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Goodbye.
Thank you.